Minisler yazlıkta. Çabuk olun ya, hadi 2 saattir sizi bekliyorum. Geldik geldik. Çocukları bekliyorum ben de. Arkadaşlar bu arada biraz burnumu çekebilirim çünkü biraz hastayım. Biz geldik. Oley. Hoş geldin Limon. Hoş geldin Kiraz. Hoş bulduk babacığım ve anneciğim. Çok mutluyuz çünkü bugün yazda geldi. Çok mutluyum. Neyse neyse. Siz burada bekleyin de ben de o sırada şu kayıtlarımızı yaptırayım. En son gelmiştik zaten buraya. Ay ismimiz de olabilir. Ay maşallah derken de devirdim bize. Biraz çocuklar biz de bekleyelim burada babamızı. Uyu anneciğim tamam. Merhabalar, iyi günler. Benim burada kaydım olması gerekiyor da. Tabii ki bakalım adınız. Kahve. Adım Kahve, soyadım bilmem ne bilmem ne. Bilmem ne bilmem ne mi? Beyefendi öyle biz öyle nasıl bulalım? Ne bileyim ben, soyadı gelmiyor aklıma. O zaman kahveye taş olsun. Peki bakalım. Evet burada varsınız. Odanız No 48'de. Teşekkürler, iyi günler. Deli midir nedir ya? Heh, geldim. Odamız No 48, hemen gidelim. Ama anne şurada bir yer gördüm ben. Bak orada bir şeyler satıyorlar. Oraya gidelim mi? Tamam gidelim. Gelin. Gel hayatım sen de. Yuppi alışveriş. Ben de bekleyin. Benim cep boşalacak bugün. Beni de bekleyin. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne bakıp bakacaktınız? Şimdi havuza da gireriz. Veya güzel bir voleybol oynarız. O yüzden top alalım. Evet evet. Hem de bu topu oynayalım değil mi kardeşim? Evet evet, bu top çok güzelmiş. Bence de bu topu alalım. Peki o zaman anne biz bunu istiyoruz. Tabii ki. De şu nedir? O kedi koltuğu. Kedilerin genelde böyle oturdu. Dur ben köpeğim de neyse. Bakayım. Bu rahatmış. Ben de bakacağım. Düşüyor. Bakayım. Ay düştüm. Ben beğenmedim. Tamam o zaman onu alalım. Top ne kadar? 20 miniş parası. Ucuzmuş. Şöyle vereyim. Buyurun. Teşekkür ederiz. İyi günler. İyi günler. Hadi gelin çocuklar. Biz önden gidelim. Beni de bekle. Ay, ben de geleyim. Sen tutarsın dur canım. Tabii her şey bize kaldı gene.
Ay düşme ya. Heh. Alayım. Ay. Geldik ya sonunda. Arkadaşlar bu arada kameram biraz sallanıyor olabilir. Çünkü arkadaşlar dengede duramıyor çok. O yüzden kusura bakmayın. Ay, odaya gidelim dedik. Darmadağın olduk. Heh. Oo, odamız çok güzel. Hem de kocaman. Değil mi kardeşim? Evet evet kocaman. Burada yatarız. Oley. Halımız da var. Pufuduk yastık da var. Çok güzel. Ay yatakları bozdum hep. Ay. Çok özlemişim buraya. En son buraya bir sene önce gelmiştik. Gerçekten özlemişim. Ben de. Topumuz ellerim anneciğim. Buraya koyayım. Ama o da çok sade kalmış. Evet o da çok sade. Burada sadece bir tane kağıttan bir de telefon. O da zaten bizim telefonumuz buraya bırakmışız. Yazdı telefon. Evet çocuklar. Valla bence ben çok beğendim. Biz de beğendik tabii ki de anneciğim. Burada buranın havuzu da varmış çocuklar. Oraya gideriz isterseniz. <gasps> Evet havuza da girelim değil mi kardeşim? Evet havuza da gireriz. Hem çok eğlenceli olur. Peki o zaman havuza da gireriz. Plajda da dururuz. Yemekhanede de dururuz. Zaten buranın bir yemek alanı var. Bir yemek alanı var ya. Sormayın o kadar güzelmiş ki. Oraya da uğrarız tabii ki. Evet uğrarız tabii ki. Uğramadan olur mu? Evet. Ben çok sevdim. Ben biraz kardeşimle top oynayayım. Ondan sonra hazırlanıp çıkalım. Tamam çocuklar biz o sırada hazırlanalım. Gel hayatım. Tamam geldim. Ya bir de suçum ne? Ben niye düşüp düşüp duruyorum ya? Öf. Şöyle. Duramıyorum ayakta. Gel gel bunu oynayalım. Hadi ben sana atayım sen bana at. Tamam. Geldim. Hadi oynayalım. Attım. Attım. Hoppa. Ay. Ay düştüm oha ya. Haşmıyorsun. Çocuklar biz güneş kremimizi sürdük. Geldik. Evet çocuklar hadi gelin çıkalım. Olo çıkalım da nereye çıkalım? Yemek yemeye falan çıkarız belki. Anne yemek yemesek. Yani biz aç değiliz. Zaten bir arkadaş bulmak istiyor kardeşimle. Ben düşüp düşüp duruyorum ya. Evet anne lütfen biz kardeşimle gidelim. Yeter o zaman biz biraz oturuyoruz. Kafa dinleriz. Peki çocuklar siz gidebilirsiniz. Ye ye. Gel kardeşim. Tamam geliyorum bekle.
Kiraz. Efendim. Yani burada bizim istediğimiz çocuk var mıdır? Bilmem var mıdır? Gel bakalım. Tamam ay. Yemekle. Ben de düşüp duruyorum ya. Ay yeter, ben de düşüp duruyorum ya. Yeter. Hemen uçayım, niye duruyorum ki böyle ayakta? Neyse. Merhaba. Ay yıktık. Merhaba. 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 Hadi arkadaş olalım mı? Tabii. Tabii. Oley, benim adım Kiraz. Benim adım Limon. Benim adım Pamuk Şeker. Benim adım Peynir. Memnun olduk. Biz de. Ne yapalım, ne oynayalım? Bilmem ne oynayalım. Ben de bilmem. Bizim topumuz var. Onunla oynayabiliriz. Takımlaşarak voleybol oynarız. Olur. Bence de olur. Ben getireyim, siz beni burada bekleyin. Nerede kaldı bu Kiraz? Ben de bilmem. Hep tembeldi. <laughs> Odam uzaktaydı. O yüzden zorlandım. Kusura bakmayın. Çok bekletmedim umarım. Yok çok bekletmedim. Merak etme. Bakalım. Hadi o zaman oynayalım. Şimdi bence ben limon olayım. Kardeşim sen de pamuk şekerli ol. Olur. Gel limon. Ay peynir peynir limon peynir. Siz karşıya geçin, biz de buraya geçelim. Tamam. Hadi atıyoruz. Bu. Ben de. Bu. Hop. Aa. Yay. Bir puanı biz kazandık. Oley. Bu. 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 Ah. Yay. 1-1. Bu arada 3 olan kazanıyor. Tamam. Ya biz niye düşüp düşüp duruyoruz? Hep düşüyoruz ya. Ay yeter. 5 dakika sonra. Ay 15 dakika sonra. Ay ben çok sıkıldım. Hadi artık biz odalarımıza gidelim. Siz de gidin. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. Çocuklar saat akşam oldu. O yüzden şimdi yapma vaktimiz geldi. Tamam anne.
İyi geceler anne. İyi geceler anne. Baba. Heh, uyudular. Hadi biz de yatalım. Tamam, geliyorum.